Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Mete ÖĞÜT. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izleyeceğiz. Başlayalım o zaman. Abicim başlayalım. Başlayalım. Oo, bak güzelmiş bu. Oo. Ne oluyor?
Canlı. Merhaba. Ateş.
Aa! Oha! Ne oluyor arkadaş?
Selamun aleyküm.
Oo, Dynamike yağmuru.
Aleyküm selam baba.
Hepsini indirdi. Gördünüz mü?
Selamun aleyküm.
Leon ordusu.
Aleyküm selam baba.
Nita ordusu.
Let's do this. Dashingly handsome.
Oo.
Destroy.
Oo, hepsini indirdi. Bir tek o kaldı. Oo, uçan Dynamike. Oo. Oo, Leonlar kalp yaptı. Oo, bak güzeldi. Hepsi güzel. E ne oldu? Apotek mi o? Dur ula, Apotek. Apotek mi yazıyordu orada? Bekle, bu değildi. Şurada. Bakın Apotek yazıyor. Apotek Brawl Stars oynuyor mu? Allah Allah. Hiç görmedi. Ne oluyor aga? Oo. Oha. Ne oluyor?
Okay, I'm stupid, I'm poor, I'm ugly, but at least I'm not fake.
Aptal mı çirkin? Fakir en az sahte değil. Ne oluyor ya? <laughs>
Peki, aa! Hmm, büyük soktu ya. Bayağı soktu.
Hayda.
Yani daha fazla sokam.
Ne soktu şimdi bunu? Aa, arkadaş oldular şimdi. Bak o da dönüyor, o da dönüyor. Ne oluyor? Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Kafamı yıkadığım şampuan Pantene. Parçala beni Ayten.
Oo. Oo.
Yutma sözlerini hiç.
Ben nereye bas? İşte gördüğünüz gibi. Oha. Ne oluyor? Basılmıyor ki.
Allah'ım neydi günahım?
Benim on iki milyon abonem var, benim heykelimi yapmadılar. on iki milyon abonem yok, heykelim yok.
on iki milyon.
Sen yıkıksın, sen arkaya geç.
Aa.
Adamlığa göre heykel yapıyorlar.
Oo.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Ne oluyor ya? Oha! <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Allah Allah. Adı neydi? Ateş topu muydu? Bir top. Neydi ya? Adını unuttum ama hep Pem'i takip ediyor. Pem. Neden neden böyle şeyler yapıyorsunuz? Aa! Ne olacak şimdi? Ne oluyor? Ne? Gerçekten gördüğüm en saçma şey. Ne yapıyor? Arkadaş Aldılar. Hayda, bunlar kendilerine gol atmıyorlar. Bak ona pas attı, o başka yere atıyor. E ise reklam. Ve ne oldu? İn. Aa, bitmiş ya. O zaman.
Eğil.
Evet arkadaşlar, yine bir videodayız. Ne oldu?
Düşman öldü.
Ne oldu ula? Şunu bir geri at ya.
Dur. Kıpırdama.
Orada düşman görünüyor mu?
Eğil.
Düşman görünmeden öldürdü.
Düşman öldü.
Düşman öldü. Ee, şimdi bu ne? Lamba, lamba canlandı. Etrafın eşi. O orası. Ama bu film. Hayda, ama bu film. Azat ne bu? Ne yapıyorsun ya? Film resmen o.
Buradan eski sevgilinize ne söylemek istersiniz?
Hatırladın mı o günleri? Ben sana hayallerimi anlatırdım. Sen bana yalanlarını.
Da! Yalanlarını.
Ee, biz bir insanı bir kez davet ederiz kardeşim. Neden ikinci kez davet edemeyiz biliyor musun? Çünkü kendi cenazene davet edilemezsin.
Ana.
Her dakika bizi düşünen sevgilimiz olmasa da arkamızda kapı gibi kardeşlerimiz var.
O halen. Bekle. Adamın kupası kaç? on altı bin. Vay yavrum vay. Bundan neler yapılır biliyor musun? Neyse başlatalım. Ha.
Merhaba arkadaşlar. Kuşumla ilgili size bir şey öğreteceğim. Kuşum burada. Ben kapıdan koştuğumda o da koşuyor. Bakın.
İşte like atın diyor. Evet arkadaşlar, buna gerçekten de like atın. Kesinlikle. O zaman devamı gelir. beş bin like geçerse o zaman devamı gelir. Ne oluyor? Oha oha.
Yirmi iki kişilik bir ben bir kankam, hadi eyvallah.
Ne oluyor?
Aa, çekti, itti. Araya da adı neydi ya? Unuttu. O kafa mı? Oo.
Sel gider taş kalır, herkes gider kardeş kalır.
Bir damla mutluluk bir parça.
Oo, herkes uçtu.
Ne oldu lan? Arkana bak arkana. Nerede lan kardeşlerin? Abi sen beni vur ya. Benim kardeşlerim yok zaten. Düşmanların her zaman arkanda ama.
<laughs> Bu ne? Aa, kalp yapmışlar. <laughs> Var, o çok komikti.
Ay olmayacak.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Oo.
Çık dışarı. Hocam. Çık dışarı. Ya. Çık dışarı. Çık dışarı.
Aa. Oo. Oha. Oo.
Sayın askerlerim, geçen de belirttiğim gibi birliğimizde bazı kendini bilmezler var. Kim onlar komutanım, kim onlar söyleyin. Onlar kendini biliyor Atalay, boş ver.
Aha, yine bir reklamla karşılaştık. Ya bu reklamlar çıkınca her zaman bitiyor. Neden oluyor ki? Evet arkadaşlar, bu da son videomuz ve başlattı. Bir kaşık ilginç video. dört dakikaymış zaten. Oo, Rico. Rico kafaları mı? Rico kafaları. Bir gram pro video. <laughs> elli gram komik video.
Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Ben D J Dikkat. Burası Şanlıurfa.
<laughs> Ama bu resmen video. Son olarak da bir kilo Jobs. Neden mi? Çünkü içerideki bulunamadım. Şarkıya telifsiz koydum. Çünkü para kazanacağım. Evet, şu an on dakika yapmak için sizi ay aylıyorum. Şaka şaka. Ya da belki ya da belki bir tane daha izleyebiliriz bunlardan. Eğlencesine, eğlencesine. Azat bitti mi? Daha yeni başlıyormuş ya. Azat ne bu? Ne haber yeğenim? Yeğenim. Ne haber yeğenim? Somurdun yavaş. Hatırlayanı yoruma. Hatırlayanlar yoruma. Brawl Pass alanlar, Brawl Pass almayanlar için Brawl Stars. İşte bir kocaman kalbimiz. Oo. Bıcı bıcı yapalım. Onita Bull. Oo, ayıyla birlikte. Bu kime ait? Görünüyor mu? Nereye gidersem gideyim. Sos yapıyor. Sandwich. Sopalı. Ben de hepsinin adını unuttum. Aa, sekiz tik. sekiz bit mi? Tik, sekiz tik mi? Aslında tik de var. Bit de var. <laughs> Kime benziyor? Kult. Bu ne? Hayda. Ben, ben asla yenemezsin. Biliyorum ama oyun oyun bağlı. Ama biliyorum ama dört gigabayt. Rico. Ne oluyor?
El Primo. Çat. <laughs> Oo. Ayı ve Spike sevgili. Ve fare fare fa ayı. Bu da kedi. Şimdilik bu kadar canlar. Like atmayı unutmayın. Bence like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, geldik videonun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Eğer daha fazla ya, TikTok videoları isterseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.